Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta saat modunu tanıtacağım. Yalnız arkadaşlar videomuza geçmeden önce isterseniz nasıl indirip kurabileceğinizi göstereyim. Daha sonra videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, burada videoyu bölüyorum. Sizlere nasıl modu indirip kurabileceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi açıklamada zaten arkadaşlar sizler indirme linkinden bu sayfaya geleceksiniz. Ben de hemen gideyim. Şöyle gördüğünüz gibi karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Buradan arkadaşlar devam etmek için tıklaya basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şöyle tıklayalım. Tıkladıktan sonra bizi burada beş saniye bekletiyor. Bekliyoruz. Daha sonra linke git tuşuna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada reklam açılıyor. Burayı kapatıyoruz. Daha sonra tekrardan linke gide dokunuyoruz. Bakın bu şekilde indirme linkine bizi götürdü. Şimdi isterseniz arkadaşlar kuruluma geçelim. Ben arkadaşlar kurulum için S dosya yöneticisi uygulamasını kullanacağım. Sizler ZArchiver uygulamasını da kullanabilirsiniz. Şimdi S dosya yöneticime girdim. Hemen dahili depolamaya giriyoruz arkadaşlar buradan. Daha sonra Download klasörünü açıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar benim burada bomba modumun paketi gözüküyor. Şimdi buna tıkladığım zaman şu şekilde bekliyorum. Daha sonra aşağı iniyorum şöyle hızlı bir şekilde. İndikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Minecraft çıktı. Sizde üstte de çıkabilir, fark etmez. Şimdi buna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada sadece bu sefer de kullanabilirsiniz ya da her zaman da diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurulum videosu bu şekildeydi. O zaman hemen videomuza devam edelim. İlk önce arkadaşlar oynaya basıyoruz. Daha sonra siz yeni dünya da oluşturabilirsiniz ya da istediğiniz dünyanın yanındaki kalem simgesine dokunarak da bu işlemleri yapabilirsiniz. Ben zaten şu an hazır bir dünya oluşturdum. Kalem simgesine dokunuyorum. Buradan arkadaşlar kaynak paketleri kısmına geliyorum. Yani eklentiler sekmesi altında kaynak paketlerine geliyorum. Buradan paketlerime geliyorum. Sizler de paketlerim kısmında olacaktır. Ben şu an etkinleştirdiğim için etkin kısmında gözüküyor. Şimdi bunu etkinleştirdikten sonra arkadaşlar zaten davran paketleri kısmından otomatikman kendisi etkinleştiriliyor arkadaşlar. Daha sonra oyun menüsüne geliyoruz. Buradan şöyle aşağı doğru iniyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada denemeler sekmesi altında tatil oluşturucu özellikleri, özel biyom oluşturma, diğer modifikasyon becerileri ve Enable Game Test Framework seçeneklerini etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Bunları etkinleştirdikten sonra arkadaşlar hemen dünyamıza geçelim. Şimdi bakın burada ben zaten sizlere saatlerin yapımlarını bu şekilde anlattım arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber tekrardan yapacağız. İlk önce arkadaşlar bakalım hemen birinci saatimizle başlayalım isterseniz. Bakın bu şekilde bir yapımı var. Hemen sizlerle beraber yapalım isterseniz. Buradan hemen redstone'larımı alıyorum hızlı bir şekilde arkadaşlar. Daha sonra saatimi aldım. Crafting table'ımızı açtıktan sonra buradan arkadaşlar redstone'larımızı şu şekilde yerleştiriyoruz. Dört bir tarafına arkadaşlar. Daha sonra ortaya saatimizi yerleştiriyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi bize böyle bir saat verdi. Bunu alalım. Aldıktan sonra bakın bu şekilde bir saatimiz oldu. Bakalım şöyle bir koyalım arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar bu arada çalışıyor. Mesela ben şu an saati her zaman gündüz olarak ayarladığım için şu an çalışmayacaktır. Hatta o ayarı bir kapatalım. Her zaman gündüzü kapattım. Şimdi bekliyoruz. Şöyle biraz bekleyelim. Bakın değişecek az sonra. Mesela şu an on bir gösteriyor. on bir geçiyor. Bakalım on bir on olacak mı? Tabii ki şu an bug'a da girmiş olabilir. Hatta şöyle tekrardan kırarak tekrar yerleştirelim isterseniz. Şöyle kırdığınız zaman da elinize tekrardan geliyor arkadaşlar. Şöyle bakalım değişecek mi? Hatta biraz bekleyelim arkadaşlar. Daha sonra gelip bakarız. Şimdi hemen diğerlerini gösterelim arkadaşlar. İkinci saatimiz de bu şekilde arkadaşlar. Steve'li bir saat. Şimdi bunu yapmak için arkadaşlar neye ihtiyacımız var? Zırh askılığı, redstone, saat, bir de arkadaşlar ölmeme totemine ihtiyacımız var. Bunu Bunların hepsini alıyoruz. Bu arada saatte alarm sesi geldi gibi oldu. Bakayım. Sanırsam değişti. Bakın gördüğünüz gibi şu an on iki oldu. Bakın bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Hatta şöyle on iki on olacak mı? Neyse biraz bekleyelim. Biz diğer saatleri yapalım arkadaşlar. Tüm eşyalarımı alıyorum. Crafting'ime tekrardan geleceğim. Crafting table'ıma tekrardan geliyorum. Hemen arkadaşlar şu şekilde bir dizilim yapıyoruz burada. Şöyle redstone'larımızı yana, yan yana koyduktan sonra aşağı zırh askılı, üstte ölmeme totemimizi yerleştirdik. Daha sonra ortaya da saati yerleştirdikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan yerleştirdikten sonra arkadaşlar bize Steve saati verdi. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar şu şekilde bir spawn edelim mesela. Şöyle bunun yanına koyalım. Bakın bu da bu şekilde arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim mesela sizlere arkadaşlar saatimi. Hemen şuradan saate geliyorum. Mesela sekiz yapayım. Şuradan bir dakika gün batımı yapsak sizlere gösterebilir miyim? Evet. Gün batımı yaptığım zaman arkadaşlar bakın şurada Steve çıktı. Bu şekilde arkadaşlar dans ediyor. Bakın akşam saatine geldiği zaman bakın bu şekilde animasyonlu bir şekilde kapı açıldı. Daha sonra dans edip tekrardan kapı kapanıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir saat dizaynı var. Şimdi mesela sabah yaptığımızda da gündüzde mesela sabah saatlerinde de gelecek mi Steve? Ona bakalım. Mesela gün doğumu yapalım biz saatimizi. Gün doğumu yaptıktan sonra bakalım saat altı olduğu zaman Steve'imiz tekrardan çıkacak mı? Geliyoruz. Hemen diğer saatimizi yapalım. Şöyle diğerine geçelim. Diğer de arkadaşlar bu şekilde bir saatimiz. Hemen sizlere yapımını göstereyim. dört tane redstone bloğu, ortaya da bir saat yerleştiriyoruz arkadaşlar. Hatta hemen yerleştirelim. Şunları alalım hızlı bir şekilde. Şimdi crafting table'ımı açıyorum. Daha sonra redstone'umu yerleştiriyorum şu şekilde. Şöyle dört bir yana olmak üzere. Ortaya da arkadaşlar saatimi yerleştiriyorum. Bakın bu şekilde saatimi elde ettim. Bunu aldıktan sonra şu şekilde sizlere göstereyim. Bunu da hemen şuraya koyalım mesela. Bu şekilde yerleştirdiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde yelkovanı da hareket ediyor. Bakın bu şekilde arkadaşlar animasyonlu bir şekilde saatimiz çalışıyor. Hatta sizler de şöyle görebilirsiniz. Bakın şu an hareket ediyor yelkovan. Evet arkadaşlar bu şekilde çalışıyor. Şimdi şöyle tekrardan devam edelim mesela. Evet şimdi diğer saatimizin nasıl yapıldığını söyleyeyim arkadaşlar sizlere. sekiz tane stick koyuyoruz yan taraflara. Daha sonra ortasına bir tane saat koyunca bu şekilde bir saat elde ediyoruz. Şimdi bunları hemen alalım. Sizlere crafting table'da da göstereyim. Evet arkadaşlar hemen sekiz tane stick'imizi aldık. Daha sonra geliyoruz. Crafting table'ımızı açtıktan sonra arkadaşlar şu şekilde yine çepeçevre yerleştiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra ortasına saatimizi yerleştireceğiz. Şimdi hemen şunları alalım. Şu şekilde yerleştirelim arkadaşlar. Bu şekilde yerleştirdikten sonra ortaya da saatimi yerleştiriyorum şu şekilde arkadaşlar. Daha sonra gördüğünüz gibi böyle bir saat elde ettim. Bunu aldıktan sonra sizlere hemen göstereyim. Ben hemen şurada zaten odun almıştım duvar yapmak için, hemen şurada sandığımda duruyor. Şuradan hemen odunlarımızı alalım. Evet şimdi hemen şuraya bir duvar yapalım şu şekilde arkadaşlar. Bakın bu arada bu da böyle e, ses çıkarıyor bakın. Ha bir dakika bakın tekrardan animasyonu sizlere göstereyim. Bakın bu şekilde. Hazır tekrar Steve gelmişken bakın bu şekilde tekrardan animasyonunu göstermiş oldum sizlere. Geliyoruz hemen şuraya küçük bir duvar yapalım mesela göstermek için. Mesela arkadaşlar bunu böyle evinizin duvarı farz edin bu şekilde arkadaşlar. Şimdi saatimi yerleştiriyorum. Mesela bakalım bu burada duracak mı? Şöyle yerleştirelim. Abi bu bayağı büyükmüş bu arada.
Bir dakika, o zaman bunun küçüğü de var arkadaşlar. Onu yapalım. Bakalım o nasıl duracak. Bakın burada gördüğünüz gibi küçük hali var. Şimdi küçük hali nasıl yapılıyor arkadaşlar? dört tane stick'e ihtiyacımız var. Bunları aldıktan sonra e şimdi bunları hemen crafting table'da yapımını göstereyim arkadaşlar sizlere tekrardan. Şu şekilde arkadaşlar bir yapımı var. Hemen şöyle koyuyoruz. Daha sonra ortaya da saatimizi yerleştirdikten sonra böyle bir yapım var. Hemen şunu alalım. Hemen. Zaten arkadaşlar adından da anlaşılacağı gibi e, küçük saat arkadaşlar. Bakalım bu da nasıl olacak. Aa, bu arada bu kendiliğinden ne oldu? Bu kendiliğinden duvara yapıştı gibi duruyor. Bir dakika. Aa, bir dakika, yanlış koydum onu. Bunu bir e, kıralım. Bir dakika, şuradan alalım arkadaşlar. O bug'a girdi büyük ihtimal. Hemen şuradan tekrardan saatimi alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen saatimizi yerleştirelim. Bakalım nasıl duracak. Bakın bu arada bu bug, bu gayet güzel durdu bu arada arkadaşlar. Bakalım duvarda asılı kalabiliyor mu? Mesela şu an biz aşağı koyduk. Bunu bir kıralım. Kırıldığı zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde elimize geliyor. Şimdi mesela bunu ben ortaya koyduğum zaman arkadaşlar burada durmuyor maalesef. Bu şekilde arkadaşlar aşağı düşüyor. Her neyse, e, bunu da denemiş olduk arkadaşlar. Şimdi bir de bir tane daha saat türümüz var. Bu şekilde bir yapımı var. Hemen sizlere bunu da göstereyim. Şöyle redstone'larımı alıyorum. Geliyorum crafting table'ımı açtıktan sonra tekrardan bu redstone'ları çev-, çevreliyorum arkadaşlar. Şu şekilde sizlere göstereyim. Bu şekilde yerleştirdikten sonra saatimi ortaya yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu alalım. Aldıktan sonra mesela şuraya bir yerleştirelim. Sizlere göstereyim. Bu şekilde bir saatimiz arkadaşlar. Yine çalışıyor. Şimdi bunun tabi renkleri var bakın. Mesela şöyle. Yo, başka rengi yokmuş. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu arada bu bayağı büyük spawn oldu. Bunların boyutları büyük ihtimal değişiyor arkadaşlar. Mesela şöyle e, buraya koyalım mesela. Bakın bu şekilde değişik değişik renkler varmış bu arada ya. Varmış, evet. Bize denk gelmemiş. Evet, mesela burada da mesela kırmızı saatimiz geldi. Bu şekilde arkadaşlar bakın, e, akşama doğru geldiği için şu an saat altı oldu mesela. Evet arkadaşlar, bu mod da bu şekildeydi. O zaman yavaştan videomuzu bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.
Bang.